Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti ve kenzil hidayeti imamil hadrati eminil memleketi tirazil huleli nasiril mileli taciş şeriati sultanit tarikati burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsiş şeriati şefi'il ümmeti alil himmeti kâşifil gummeti yevmil kıyameti siracil alemin. Allahu asimuhu ve Cibril aleyhisselamu khadimuhu vel buraku merkebuhu ve kâbe kavseni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsid duha bedrid duca nuril huda hayril vera İmamil muttaqine asfal asfiyai Muhammedil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem kıbletil arifin ve ka'betit taifin ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabihi ve itratihi tayyibin tahirin ve sellim teslimen kethiren ya rabbel alemin. Amin. Evet, Cenab-ı Hak bu duamızı kabul etsin. Salavat-ı şerifeyi inşallah. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimizin de mübarek ruh aliylerine bu salavat-ı şerifeyi vasıl eylesin, ulaştırsın inşallah. Değerli dostlar, bir programda daha beraberiz. İnşallah bugün beraber olduğumuz süre içerisinde yaklaşık 1,5 saat boyunca 3 bölüm şeklinde sizinle olacağız inşallah. Bu bölümler içerisinde inşallah bugünkü özellikle dua etmek istiyoruz. Ve bugün neyle dua edeceğiz? Selam ayetleriyle dua edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'deki selam geçen ve selam ve selamet olan ayetlerle dua edeceğiz. Yani Allahümme salli ve sellim dediğimizde salli ve sellim olan, yani salavat ve selam olan bir halle dua edeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in farklı ayetleri vardır, farklı grup ayetleri vardır, duaları vardır, hamd ayetleri vardır, salavat, selam ayetleri vardır. Yine korkutucu ayetler vardır, müjdeleyici ayetler vardır. Bütün bu ayetler içerisinde işte dua ayetleri vardır. Bunlar içerisinde selam ayetlerini inşallah sizinle paylaşacağız. Neden bunu yapıyoruz? Gerek şahsımızın, gerek ailemizin, gerek memleketimizin, gerek alem-i İslam'ın ve bütün insanlığın içinde bulunduğu maddi ve manevi sıkıntıdan Cenab-ı Hakk'ın selam ismiyle kurtulması için iltica edeceğiz. Bu ilticamızı da selam ismine yapacağız. Selam ismine Cenab-ı Hakk'ın emniyet ve güven ve esenlik veren bir ismi olan selam ismine ilticamızı kavi kılacağız ki Rabbimiz duamıza icabet etsin inşallah. Evvela bu duayı emri ilahi olduğu için yapıyoruz. Allah Celle Celaluhu ud'uni estecib lekum, dua edin bana size cevap verin dediği için, o emrettiği için, o öyle emrettiği için biz dua edeceğiz. Biz bu gerekçeyle dua ediyoruz. Yani Allah emrettiği için dua ediyoruz. Yine duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var buyuruyor Rabbimiz. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. O böyle dediği için, bizim ehemmiyetimizin yükselmesi için ve biz duasız ehemmiyet kesbetmediğimiz için, duayla ehemmiyet, kıymet ve değer kazandığımız için dua edeceğiz. Bu duayı da en güzel dua da Kelamullah'ta olan duadır. Yani Rabbimizin tabiri caizse Zat-ı Akdes'in kendi söylediği şekilde, bize buyurduğu, emrettiği şekildeki dua en güzel dualardır. İşte bu dualar Kur'an-ı Kerim'de farklı isimlerle geçer. Bunlardan selam ayetlerini, selam dualarını sizinle paylaşmış olacağız inşallah. Peki nedir selam? <clears throat> Allahümme salli ve sellim diyoruz mesela. Allahümme salli, yani salavat ve selam iki kavram, bu iki tabirdir. Salavatta bu iki mana vardır. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed dediğimizde salli derken fakrımıza binaen ihtiyaçlarımızın Allah tarafından karşılanmasını talep ediyoruz. Allahümme sellim deyince de bütün ne kadar musibetimiz, belamız, kederimiz, sıkıntımız, derdimiz varsa bunların da Cenab-ı Hak tarafından sellim ile, Allahümme sellim ile, yani selam ile, selam ismi şerifi ile bunların üstümüzden kalkmasını talep ettiğimiz gibi selam ismi şerifine sığınıyoruz. Yani kime selam varsa ona pek çok hayır vardır. Selam, kim selame girmişse, kim emane, eminiyete emin olmuşsa o selamın dahilindedir. Allah'ın ismi selamına, selam ismi şerifine dayanarak kainatta ve alemdeki birçok maddi manevi fütuhatın gelmesine sebep olabilir. Onun için Kur'an-ı Kerim'den okuyacağımız ayetler olacak. O ayetler içerisinde aslında kendimizi bulacağız. Neden? Çünkü her birimizin kendi aleminde aşamadığımız yanlışlarımız, hatalarımız, kusurlarımız, günahlarımız vardır. Bunları bir noktayı istinat lazım bize. Bir noktayı istinat lazım ki bu selamdır.
Esselam'dır. İşte öyle bir selam olan zata, Esselam bir zata dayanacağız ki gerek nefsimizin düşmanlığından, şeytanımızın düşmanlığından, kötü arkadaşlarımızın düşmanlığından, kainatın her türlü günaha çağıran, dünyaya çağıran, şanından, şöhretinden ve şehvetinden kurtulmak için Rabbimizin Esselam ismine sığınıyoruz. Hastalığımız mı var? Maddi, dünyevi musibetimiz mi var? Esselam ismine sığınıyoruz. Cenab-ı Hak bizi bir belaya duçar mı kılmış? Birisini bize musallat mı etmiş? Bir iftiraya mı maruz kaldık? Esselam ismine sığınacağız. Noktayı isnadımız Esselam'dır. Esselam, Cenab-ı Hakk'ın emniyet ve güven veren ismidir. Müminlerde daha çok tecelli etmekle beraber tekvini alemde de rububiyetin tecellisiyle tecellileri gene vardır. Esselam. Peki nedir? Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyoruz. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Ya da elfu elfi salatin ve elfu elfi selam aleyke ya Resulallah. Yani bu anlamda bütün milyonlarca bütün her şeyi milyonlarca salat ve selam senin üzerine olsun ey Allah'ın Resulü. Bakın selam ayetlerinde Cenab-ı Hak mahlukatı selam ismiyle tekvini olarak emniyete aldığı gibi ehli imanı tekvinen ve teklifen emniyete alıyor Esselam ismiyle. Bununla beraber Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirdiğimiz her salat ve selamın da ayrıca bize yansıması var. Bunu da unutmamak gerekiyor. Onun için binler selam sana ya Resulallah demeye insan binlerce kez muhtaçtır. Yani an be an yeniden ve yeniye Peygamber Efendimizle tecdidi biat ederek, sözümüzü tazeleyerek, beraberliğimizi ona iman ettiğimizi ifade ederek Esselam ismine sığınıyoruz. Esselam ve selam ve selamet olsun. Dolayısıyla selam hüdaya tabi olanların üstüne olsun. Vesselamu ala men itteba'al huda. Selam hidayete tabi olanların üstüne olsun. Vel melamu ala men itteba'al heva. Melam ve levm ve itab ve veil ve yazıklar olsun ki onlar ki heva ve hevesine tabi olanların üstüne de yazıklar olsun.
Demek ki selam verilen selamun ala İbrahim, selamun ala İlyasin, selamun ala Nuh. Bütün bunlar Allah'ın Esselam ismiyle bütün peygamberleri emniyete aldığı, bütün ehli imanı emniyete aldığı bir hususu söylüyor. Dolayısıyla bugün kendi maddi alemimizde, istikamet dairesinde müstakimane bütün ehli imanın umut beklediği bir durumda mıyız, değil miyiz? Evvela bunu düşünmemiz gerekiyor. Sonra Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla bize göndermiş olduğu Kitabullah'a göre ve bu Kitabullah'ın birinci müfessiri olan Resulullah'a göre ve Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam da birinci tefsiri olan hadis-i şerife göre kendi hal ve etrafımızı, etvarımızı, tavırlarımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Yani Esselam ismine dayanmak için, oradan medet almak, istimdad etmek, o dayanağını göstermek için evvela kendi halimizi düzeltmemiz lazım. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık ümmet olmak için evvela bu kendi maddi ve manevi hayatımızı gözden geçirmemiz lazım. Dolayısıyla burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi riyasetinden de, manevi selametinden de emniyete girmek için onun sünnetine ittiba etmek gerekiyor. Allah'ın dostuna dost, Allah'ın düşmanına dost olmak gerekiyor. Veli kimdir? Allah'ın dostuna dosttur, Allah'ın düşmanı düşmandır. Allah ve Resulünün dost edindiklerine dost edinene veli denilir. Allah ve Resulünün düşman edindikleri düşman edinen de velidir. Dolayısıyla iki yönü var. Yani hem salat hem selam, hem salli hem sellim. Dolayısıyla bu noktada bütün bu anlattığım hadise kadar mühim bir husus, evvela Kur'an'ın bize gösterdiği şekilde, Peygamber Efendimizin yaşadığı şekilde tavırlarımızı belirlememiz gerekiyor. Ehli imanı sevmemiz lazım. Bir mümin, bir hakiki mümin milyonlarca mümin olmayan insana üstündür ve manen bu üstünlük tespitidir. Cenab-ı Hakk'ın yanında bir müminin değeri çok yüksektir, kıymeti çok yüksektir. Dolayısıyla bir mümin iman etmiş bir insanın, Allah'a ve Resulüne iman etmiş bir insanın, hakikaten iman etmiş bir insanın ehli küfrün yanında ya da gayrimüslim yanında üstünlüğü çok fazladır. Onun için Esselam dediğimizde evvela bu emniyet dahiline giden birinci kademe ehli imandır ve ehli imanın hakikileridir.
Bunun için de kendi kalbinde, kafasında örtüşen fikirler olması gerekiyor. Yani Kur'an'a, Peygamberimize, kitaplara, bunlara hakikaten iman etmesi gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Es-Selam ismi maddi ve manevi emniyeti gerektirdiği gibi Hakim ismi de maddi ve manevi teklifi gerektirir. Mabud ismi de maddi ve manevi ibadeti gerektirir. Yine bütün bu nokta Rezzak ismi de maddi ve manevi rızık vermeyi gerektirir. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir ismi birisiz olamaz. Esma-i Hüsna bir bütündür, bölünemez ve parçalanamaz. Dolayısıyla Es-Selam ismini anlamak için El-Hakim ismini ya da El-Hakim ismini ya da El-Ma'bud ismini bilmek gerekiyor. Ya da bütün bunları ya da İlah ismini bilmek gerekiyor. Bütün bunların biri birisiz olamayacağına iman etmek gerekiyor. Allah'ın selam ve selametine isnat etmek için Allah'ın emir ettiği hususları yapmak gerekiyor. Allah'ın dostuna dost, Allah'ın sevdiklerini sevmek, Allah'ın sevmediklerini sevmemek gerekiyor. Yoksa sadece burada ifade edeceğimiz Es-Selam ismi üzerinden hareketle mahlukata gelen emniyetin, sükunetin, sekinetin bu Selam isminden olduğunu bilemeyiz. Çünkü Es-Selam ismi bütün mahlukatta tecelli ettiği gibi hususen, teklifen sadece ehli imana tecelli ediyor. Allah'ın dostlarına, Allah'ın kullarına tecelli ediyor. Bunun da ölçüsü tekrar dedik, evvela kalbinde ve kafasında bu meseleyi çözmektir. Onun için dünyevi herhangi bir kaygı karışmadan sırf Allah emrettiği için sevdiğimiz insanlarla Allah sevmediği için sevmediğimiz insanları ayırmamız gerekiyor. Onun için kalbinde zerre kadar bid'alara, yanlışlara, günahlara, gıybete, dedikoduya, iftiralara ve ihanetlere yer ayırmış bir insanın bu Esma-i Hüsna'dan istifadesi çok zordur. Onun için evvela kalbimiz ve kafamızın birleşmesi gerekiyor. Daha da ilerisi kalbinin, dilinin ve kaleminin aynı şeyi söylemesi gerekiyor. Mümin bize her şeyden önce lazım olan sıdktır, doğruluktur. Dolayısıyla mümin elinden ve dilinden emin olunan kimsedir. Ağzından çıkanı kalbinin tasdik edip kaleminin de yazdığı mümindir. Kalbinde başka türlü, ağzında başka türlü, kaleminde başka türlü olmaz. Onun için bu üç husus çok önemli. Kalbi de, kalemi de, dili de bu noktada Bu noktada ciddi şekilde bir imtihanla karşı karşıya olduğunu bilmeli her bir mümin, her bir insanın. Onun için Esselam ismini düşünürken bütün ehli imanı hatırlayalım. Cenab-ı Hakk'a iltica edeceğiz. Selam ayetleriyle iltica edeceğiz. Allah'tan selamet isteyeceğiz. Ama hangi yüzle isteyeceğiz? Dili gıybette olan, kalbi nifakta olan, kalemi ihanette olan bir insan Allah'ın hangi isminden selam ve selamet isteyebilir ki? Onun için burada evvela ciddi şekilde bir iç muhasebe yapmamız gerekiyor. Hiçbir beşerin etkisinde kalmadan, hiçbir insanın bizi kurtarmayacağını bilerek ve gerçek mabuda iman eden bir abd olarak Rabbimize iltica edeceğiz. Mabud Cenab-ı Hakk'ın bir ismidir. Abd bizim ismimizdir. Abd odur ki, yani bir kul odur ki özgürlüğü ve malı mülkü olmayandır. Yani abd kuldur, köledir, yani esirdir. Kölenin, esirin, abdin hürriyeti yok, mülkiyeti yok, malikiyeti yok, sahibiyeti yok. Herhangi bir malı mülkü yok, sahip olduğu bir şey yok. Biz abdsak, yani hiçbir şeyimiz yoksa, bir mabuda iman etmişsek, bütün mahlukat onun olan bir zata iman etmişsek, o zaman neyin peşinde koşuyoruz? Kimin peşinde koşuyoruz? Sadece ve sadece bir tek mabuda iman eden abd kurtulabilir. Allah'tan başka neye itimat ederse etsin, eğer o itimat ettikleri, güvendikleri, emirinde oldukları Allah'a ve Resulünü hatırlatmıyorsa, Kâlallahu, kâle Resulullah'ı söylemiyorsa, ki din budur, bunu demiyorsa burada bir problem vardır. O zaman Esselam isminden istifade edemeyiz. O halde demek ki Esselam isminden istifade etmek için bir tahliye yapmamız lazım. Yani bizim kalbimizdeki, kafamızdaki, dilimizdeki ve kalemimizdeki kiri ve kebairi temizlememiz gerekiyor. Olabilir. Beşeriz, yanlış yapmış olabiliriz, hata etmiş olabiliriz, birilerine itimat etmiş olabiliriz. Ama hiçbir kimse bizi kurtaramaz. Kurtaramayacak da zaten. Çünkü Allah'tan başka şefaat edecek olan yoktur. Ancak biiznillah Allah izin verdikleri kimseler. Onlar da peygamberler ki peygamberimizdir. Bunun dışındaki insanların şefaati hususunu düşünmek gerekiyor. Kimse kimseyi kurtaramaz. Kimse kimseyi kurtaramayacağı için her birimiz teker teker münker ve nekire muhatap olacağımız için bizi hiçbir kimse kurtaramaz. Babamız kurtaramaz, annemiz kurtaramaz, hacımız, hocamız, şeyhimiz, ağamız kurtaramaz. O halde ben kabre yalnız gireceksem, hesabımı yalnız vereceksem, sevdiklerim de beni kurtaramayacaksa eğer ki öyledir, o halde bütün kararlarımı benim kendim vermem lazım.
Hele de farzlar, vacipler konusunda, haramlar, helaller konusunda bunları öğrendikten sonra kendi kararımı kendim vereceğim. O halde ben kendi ibadetlerimi, kendi duygu düşüncelerimi, kendi kalbimi, kendi kafamı başkasına satamam. O halde bu maruz kaldığımız maddi ve manevi musibetlerden kurtulmanın birinci şartı ciddi şekilde iç muhasebe yapmamızdır. Suçu başkasına atmadan benim ne suçum var ve ne yanlışım var diye veyahut da yanlışlarımdan vazgeçmem gerekiyor. Eğer bunu yapmazsam istediğim kadar başka insana suçu atayım, bu beni kurtarmaz. Böyle bir yanlışın içerisindeyiz. Maalesef, maalesef toplumca böyle bir yanlıştayız. Bu yanlışla da hem memleketimize hem alem İslam'a ciddi şekilde bir müminin zarar verebildiğini düşünemiyoruz. O açıdan biz ciddi şekilde muhasebe yapmamız lazım. Kendi alemimize dönelim. Her birimiz ferden ferda tek olarak, yekta olarak hesaba çekildiğimizi ferit bir zata, bir ferdi vahide hesap vereceğimizi unutmayalım. Biz ve Allah, biz o Halık aleme hesap vereceğiz. Ben vereceğim, sen vereceksin, o verecek. İkinci bir şahıs yok bakın. Dolayısıyla ben nasıl hesap vereceğim onu düşünmem gerekiyor. İşte öyle bir zattan medet istiyorsam, şimdi öyle bir zata dayanak noktaya isnat istiyorsam, öyle bir zattan kendime yardım istiyorsam, o zaman tek başıma şu imtihanın sorularını çalışmam gerekiyor. Beni kimse kurtaramayacağına göre benim bu anlamda maddi ve manevi mesuliyetimin olduğunu bilmem gerekiyor. O açıdan Cenab-ı Hakk'a ilticamızı bu şekil yapmış olmakta fayda var inşallah.
Selam, sinelerimizde yad-ı cemil olarak kalıp giden dostlara. Selam olsun mukaddes mefkuresi uğrunda dünyayı ve hayatı hakir gören yad-ı cemil ruhlara. Selam olsun yarınlar, öbür günler için toprağa tohumlar saçıp sonra da arkasına bakmadan çekip giden dost gönüllere. Selam olsun milletinin inanç ve düşünce istikameti yolunda cehennemin alevleri içinde yanmaya razı olmuş zirve insanlara. Selam olsun hayatını bin bir zorluk içinde yaşayıp arkadan gelenlere sebat ve samimiyet yolunu açanlara. Selam sinelerimizde yad-ı cemil olarak kalıp giden dostlara.